Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Burak Kılıç. Bugün sizlerle altıncı sınıf Fen Bilimleri dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, en son sorularımızla devam ediyorduk arkadaşlar. Şimdi bir başka sorumuz. İçerisinde çalar saat bulunan kutuların arasında çeşitli malzemeler kullanılarak yalıtım yapılmak istenmiştir. Hangi kutudaki çalar saatin sesi iyi duyulur? Bakın, iyi duyulur. Şimdi burada bakalım tek tek dört tane farklı maddemizin içerisine aynı çalar saatimizi koymuşuz. Bunlar neler? Keçe, yün, hava ve son olarak da tahtamız var. Arkadaşlar şimdi baktığımız zaman şu saymış olduğumuz bir, iki ve üç diyelim buna. Buraya da dört diyelim. Şimdi bakın saydığımız zaman bu ilk üç maddemizin içerisinde nedir? Az da olsa hava boşlukları söz konusu. Ancak biz ne demiştik? Ses maddelerin taneciklerinin titreşimiyle hareket ediyor demiştik. Bu yüzden en iyi sesin duyulduğu madde halimiz hangisiydi? Katı halimizdi. O yüzden arkadaşlar bizim sesimizin en iyi duyulacağı buradaki dört numara olan tahta içerisindeki çalar saat olacak. Yani cevabımız D seçeneği. Evet, bir başka sorumuz. Düz bir arazide bulunan hoparlöre eşit mesafede bulunan Kerem ve Ender hoparlöre gelen müziği dinlemek istiyormuş. Müzik sesini Kerem rahatlıkla duyabiliyorken Ender'in sesi az duymasının nedeni nedir? Arkadaşlar bakın Kerem burada, Ender burada ve hoparlörümüz de burada. Şimdi baktığınız zaman Kerem'in sesi rahatlıkla duymasının sebebi şudur. Biz ne demiştik? Ses dalgalar halinde ilerler demiştik. Ve ses dalgalar halinde ilerlerken Kerem'in bulunmuş olduğu yerde bu ses dalgalarının çarpacağı veya soğrulacağı hiçbir cisim, hiçbir madde olmadığından Kerem ne yapıyor arkadaşlar? Sesi gayet net bir şekilde duyabiliyor. Ancak Ender'e baktığınız zaman ses dalgalar halinde yayılırken burada ağaca takılıyor. Yani ağaç tarafından sesin bir kısmı soğruluyor. Bu nedenle ne oluyor? Ender sesi Kerem'den daha az duyuyor. Peki şıklarımızda bakalım. Ender'in boşlukta durması, hayır tabii ki. Hoparlör ile Ender arasındaki ağacın sesi iletmesi.
Hoparlör ile Ender arasındaki ağacın sesi soğurması ve son olarak da Kerem'in hoparlörü görebilmesi. Arkadaşlar bu üç şıkkımız da olmaz. Ancak az önce de açıkladığımız gibi hoparlör ile Ender arasındaki ağacın sesi soğurması, yani ses dalgalar halinde ilerlerken bir madde ile bir cisimle karşılaştığı zaman o madde tarafından ne oluyordu? Ya iletilebiliyordu, ya soğurulabiliyordu veya yansıtılabiliyordu. Burada ağacın yaptığı e, hoparlörden çıkan sesin soğurulması olacağı için Ender Kerem'e göre sesi daha az duymuş olacaktır. Evet, bakalım başka bir sorumuz. Odasında oyun oynayan Murat elindeki zıp zıp topu dolaba ve duvara attığında çıkan seslerin farklı olduğunu gözlemliyor. Dolaptan ve duvardan çıkan seslerin farklı olmasının nedeni nedir? Biz bunun aynısını konumuzu işlerken de görmüştük. Şöyle iki tane örnek verelim arkadaşlar. İki tane tabağımız olsun şu şekilde. Biz ne demiştik? Bunlardan bir tanesi porselenden yapılmış olsun. Bir tanesi de camdan yapılmış olsun. Arkadaşlar bakın. Tabak deyince evet ikisi de aynı anlama geliyor. Ancak yapıldıkları maddelere bakarsanız porselen ve cam birbirinden farklı maddeler. Ve biz artık şunu biliyoruz ki farklı maddelerden yapılan, farklı maddelerin çıkarmış olduğu sesler yapıldıkları maddelerden kaynaklı olarak da farklı olacaktır. Yani siz aynı cisimle hem porselene hem de cama vurduğunuz zaman kulağınıza farklı bir ses gelecektir. Bunun nedeni nedir? İkisinin de farklı maddelerden yapılmış olması. Sorumuza dönecek olursak arkadaşlar burada bir dolabımız bir de duvarımız var. Buradaki öğrencimiz ne yapmış? Elindeki topu önce duvara sonra dolaba e, atarak ikisinin arasındaki seslerin farklı olduğunu bulmuş. Çünkü arkadaşlar bunun sebebi şudur. İkisi de farklı maddelerden yapılmıştır. Peki şıklarımıza bakalım. Dolap ve duvarın farklı malzemelerden yapılması. Evet, aynen cevabımız da bu. Az önce açıkladık. Ama diğerlerine de bakalım. Dolapta kullanılan tahtanın yalıtım malzemesi olması. Hayır, bununla hiçbir alakası yok. Duvarın içinde boşluk olması. Dolabın içinin boş olması. <clears throat> Arkadaşlar bunun açıklaması dolap ve duvarın farklı malzemelerden yapılmasıdır. Peki okuldaki arkadaşlarıyla gittiği bilim merkezinde fısıltı çanaklarının önünde geçen Ayşe ve Gökay çalışma sistemini merak edip denemek istiyorlar. Bir fısıltı çanağının önünde sessizce konuşan Ayşe'nin dediklerini diğer çanağın önünde duran Gökay rahatlıkla duyabilmektedir.
Yandaki metne göre fısıltı çanlarının çalışma prensibi aşağıdaki seçeneklerin hangisiyle açıklanabilir? Arkadaşlar bakın, fısıltı çanaklarının olayı şudur. Biz ne demiştik? Ses aynı zamanda ne oluyordu? Geldiği ortama geri dönebiliyordu. Şimdi bakalım sessizce konuşan Ayşe. Ayşe burada ne yapıyor? Çok kısık bir sesle konuşuyor. Bunu yaparken çıkan ses dalgaları fısıltı çanaklarına çarparak geldiği ortama aslında geri dönmeye çalışıyor. Diğer tarafta duran Gökay gelen sesleri ne yapıyor? Tekrar fısıltı çanağına çarptıktan sonra geldiği ortama giderken yansıdığı için rahatlıkla duyabiliyor. Peki bakalım neyle açıklayabilir demişti? Sesin soğurulması, hayır. Sesin yansıması, evet. Zaten az önce de biz bunu ifade ettik. Arkadaşlar sesin yansımasından dolayı fısıltı çanaklarının önünde çok sessizce konuşan Ayşe'nin çıkarmış olduğu veya söylemiş olduğu şeyler rahatlıkla karşı tarafta Gökay'ın duymasını sağlıyor. Sesin şiddetiyle bir alakası var mı? Hayır. Zaten şiddetle alakalı olsaydı çok kısık bir sesle de konuşuyor demezdik. Sesin süratiyle de hiçbir alakası yok. Cevabımız B, sesin yansıması. Peki aşağıda verilen olaylardan hangisi diğerlerinden farklıdır? Bakalım. Radar cihazlarıyla arabaların hızlarının hesaplanması. Arkadaşlar bu ses dalgalarıyla çalışıyor. B seçeneğinde ultrason cihazıyla iç organlarımızın görüntülenmesi. Gene e, ses gönderilerek e, ultrason cihazları da kullanılıyor. Sonar cihazları konumuzu anlatırken de zaten örneklerinden bahsetmiştik. Gene ses dalgalarıyla çalışan e, bir cihazımız. Denizaltıların periskopla deniz yüzeyini görebilmesi. Arkadaşlar adı üstünde bakın. Denizaltılar periskopla deniz yüzeyine çıkmadan deniz yüzeyinde neler olup neler bittiğini e, ne yapabiliyor? Görebiliyor. Yani bu tamamen görmeyle alakalı bir olay olduğu için cevabımız D seçeneği. Yanda verilen olayların hangilerinde oluşan sesler birbirlerinden farklıdır? Bakın burada e, bir öğrenci ne yapıyor? Masaya e, vuruyor elindeki cisimle. Daha sonra ikinci olayımıza bakarsanız masaya önce tahta kaşıkla vuruluyor. Daha sonra metal kaşıkla, yani birbirinden farklı şekilde e, maddelerle vuruluyor. E, üçüncü şıkkımızda önce hava ortamında iki taş birbirine çarptırılırken daha sonra su içerisinde e, iki tane aynı iki taş tekrar birbirine çarptırılıyor. Şimdi tekrar buradan başa doğru dönecek olursak arkadaşlar bakın, ses e, ortam değiştiği zaman bizim e, duyduğumuz sesler de farklılaşıyor. Demek ki nedir? Ortama bağlı olarak e, sesler de değişebiliyor. O yüzden üçüncü şıkkımız Kabul görüyor. Peki ikincisine tekrar bakalım. Arkadaşlar aynı masa, evet burada bir değişiklik yok. Ancak aynı masaya farklı iki cisimle vuruyorsunuz. Yani bir tanesi tahtadan yapılmış, bir tanesi metalden yapılmış. Biz ne demiştik? Farklı maddelerden yapılan cisimlerin çıkarmış oldukları sesler de farklı olacaktır. Evet, bu da olur. Burada da e, öncelikle öğrenci kulağını masaya koyarak e, elindeki cisimle masaya vuruyor. Daha sonra da oturduğu yerden aynı işlemi yapıyor. Bu şekilde de nedir? Bizim algılayacağımız, yani duyacağımız sesler gene birbirinden farklı olacaktır. O yüzden ne diyoruz? Üçünde de farklı sesler meydana gelir diyoruz. Peki yukarıda aynı maddenin farklı sıcaklıklarda sesin yayılma hızının grafiği verilmiştir. Buna göre hangi madde diğerlerinden daha soğuk bir ortamdadır? Bununla ilgili biz ne demiştik? Sesin süratini etkileyen üç tane bizim etkenimiz vardı. Bunlardan bir tanesi de neydi? Sıcaklık. Yani eğer sıcaklık artarsa, şöyle yapalım. Sıcaklık artarsa sesin sürati ne oluyordu arkadaşlar? Artıyordu. Peki sıcaklık azalırsa ne olur? Sıcaklık azalırsa bu sefer sesin sürati de ne olacak? Azalmış olacak. Peki şöyle bir grafiğimize bakalım. Şimdi biz neyi arıyoruz o zaman? Ee, daha soğuk bir ortam. Daha soğuk bir ortamdan kastı da şudur. Sürati o zaman bizim için ne olacak? En düşük olanı arayacağız. Arkadaşlar baktığınız zaman burada M en yüksek olamaz. M'den sonra K geliyor. Gene olmayacaktır. Daha sonra N. Ancak baktığınız zaman dört tane farklı ortamda L'deki sesin sürati en düşük. Demek ki sesi en düşük olduğuna göre L'nin bulunduğu ortam nedir? Diğerlerine göre daha soğuktur diyoruz. O zaman doğru seçeneğimiz B seçeneği olmuş oluyor. Peki, evlerindeki ses yalıtımının kötü olduğunu, çocuk odasındaki gürültülerin komşusuna gittiğini öğrenen Kemal Bey, ses yalıtımı için sesi soğurma miktarları aşağıdaki gibi, daha doğrusu bizde yandaki gibi olan malzemelerden birini yalıtım malzemesi olarak kullanacaktır. Kemal Bey K, L, M ve N maddelerinden hangisini seçmelidir?
Arkadaşlar gürültülü bir ortamda eğer siz sesin dışarıya çıkmasını istemiyorsanız, bu ortama sesin geçmesini istemiyorsanız ne yapacaksınız? Soğurma miktarı en fazla olan maddeyle yalıtımınızı yapacaksınız. Yani sizin buraya yapacağınız o maddeyle ne olacak arkadaşlar? Sizin bu tarafta çıkarmış olduğunuz ses artık karşı tarafa geçemeyecek veya çok daha az bir seviyede geçecek. Peki şöyle baktığımız zaman, şimdi burada ses soğurma miktarının en fazla olanı aradığımız için bizim doğru şıkkımız nedir? M maddesidir. Neden? Çünkü bakın K, L ve N maddeleri, evet onlar da sesi soğuruyor. Ancak baktığınız zaman onların M'ye göre sesi soğurma miktarı çok daha az olduğu için burada yapılması gereken ses yalıtımı M maddesiyle gerçekleşmek zorundadır. Cevabımız C seçeneği. Evet, yanda verilen olayların hangisinde sesin soğurulması hedeflenmiştir? Arkadaşlar gene neyi istiyoruz? Gürültülü bir ortamda bulunduğumuz ortama ses gelmemesini istiyoruz. Bununla ilgili olarak şimdi bakalım şöyle seçeneklerimize. Binalarda çift cam kullanımı. Arkadaşlar çift cam kullandığınız zaman iki camın arasında zaten bir hava boşluğu söz konusu olduğu için bunlar ses yalıtımına uygun olarak yapılmıştır. Yani çok gürültülü bir ortamda dahi olsanız içeriye çok az miktarda ses alacaktır. O yüzden birinci seçenek doğru. Peki otoyol kenarlarının ağaçlandırılması. Otoyollarda da biliyorsunuz sürekli araçların çıkarmış olduğu çok yüksek sesler söz konusu. Bu seslerden korunmak için özellikle otoyol yakınlarına yapılan veya kenarlarına yapılan binalarda ne oluyor? Otoyolla binalar arasına hemen ağaçlandırma çalışması yapılıyor. Bunun sebebi de şudur. Gene otoyollarda çıkacak olan yüksek sesin ağaçlar tarafından soğurulmasını sağlamak ve sizin bulunduğunuz burada sesin size çok az bir şekilde rahatsız etmeyecek derecede ulaşmasını sağlamaktır. O yüzden ikinci seçeneğimiz de olur. Üçe bakalım. Tren sesinin raylarda havaya göre daha hızlı ilerlemesi. Arkadaşlar burada herhangi bir sesin soğurulmasıyla ilgili bir durum söz konusu olmadığı için üçüncü seçeneğimizi kabul etmiyoruz. Doğru cevabımız bir ve iki C seçeneği olacak. Aynı boy ve kalıntıdaki, pardon, aynı boy ve kalınlıktaki K, L ve M maddeleri şekildeki gibi yerleştirildikten sonra bir ucundan çekiçle eşit şiddetle vuruluyor. Maddelerin diğer ucunda bekleyen Ömer, Betül ve Bilge çekiçle vurulduktan kaç saniye sonra sesleri duyduklarını hesaplıyor. Sesleri duyma süreleri Ömer, Bilge, Betül şeklinde büyükten küçüğe doğru sıralanmış. Buna göre cisimlerin tanecikleri arasındaki boşlukların büyükten küçüğe doğru sıralaması nasıldır? Şimdi biz e, duyma sürelerine göre önce bir onu e, burada yerine oturtturalım. Ondan sonra da maddelerin tanecikleri arasındaki boşluklara bakalım. Şimdi arkadaşlar süre olarak baktığınız zaman örneğin ben Ömer'e on dakika içerisinde duyduğunu düşünüyorum. Ya da dakika demeyelim de saniye olarak söyleyelim. En azından daha gerçekçi olsun. on saniye. Daha sonra Bilge geliyormuş. Örneğin o da beş saniye olsun. Rakamları kendiniz de verebilirsiniz büyükten küçüğe doğru sıralama olduğu için. Betül'e de örneğin iki saniye diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın yerine oturtturduğumuz zaman en geç duyan Ömer, daha sonra Bilge ve en hızlı bir şekilde duyan ise kim burada? Betül. Şimdi baktığınız zaman burada bizden neyi istiyor? Cisimlerin tanecikleri arasındaki boşlukların büyükten küçüğe doğru sıralanması. Yani şundan bahsediyor. Şöyle yapalım. üç tane madde çizelim buraya. Şimdi diyor ki tanecikleri arasındaki boşluğun şu şekilde büyükten şöyle neredeyse bitişik gibi olsun. Bakın tanecikler arası boşlukların büyükten küçüğe doğru sıralanmasını istiyor. Peki baktığımız zaman şimdi en geç duyan kim? Ömer. Biz ne demiştik? Eğer maddeler arasındaki, maddeleri oluşturan tanecikler arasındaki boşluk ne kadar azsa sesin sürati o kadar çabuk olur. Yani siz katı bir maddede sesi daha hızlı duyarken sıvı bir maddede katıya göre daha geç duyarsınız. Gazda ise sıvıya göre daha ve hatta katıya göre de daha geç bir şekilde sesi duyarsınız. O zaman bakalım. Şimdi burada Ömer en geç duyduğu için şunu söyleyebilir miyim? Ömer'in bulunmuş olduğu, yani dinlemiş olduğu K maddesindeki tanecikler arası boşluk en büyüktür. O yüzden K'yı buraya alalım. Daha sonra kim geliyordu? Bilge geliyordu. Demek ki tanecikler arası boşluk Ömer'in ee, dinlemiş olduğu maddeye göre biraz daha azaldı. O zaman buraya M'yi koyalım. Ve en sonunda da zaten kim kaldı? Betül kaldı. Yani tanecikler arası boşluk en fazla K'dadır. Daha sonra M'dedir ve daha sonra da L'dedir. Yani cevabımız K büyüktür M, M de büyüktür L şeklinde olacak. O da B seçeneğinde olduğu gibi. <clears throat> Tekrar bir üstünden geçelim. Arkadaşlar maddelerin tanecikleri arasındaki boşluk ne kadar fazlaysa sesin sürati o kadar yavaş olacaktır. Yani sesin bizim tarafımızdan duyulması o kadar geç olacaktır. Buradaki örnekteki gibi. Bakın Üç farklı madde aynı çekiç ve aynı şiddette vurulmasına rağmen üç arkadaş da birbirinden farklı zamanlarda bu sesleri duyuyorlar. Bunun nedeni nedir? Bunun nedeni şudur. K maddesinin tanecikleri arasındaki boşluk fazla olduğu için Ömer ne yapıyor? Sesi geç duyuyor. Bununla beraber daha sonrasında Bilge duyuyordu. O zaman tanecikler arasındaki boşluk, bakın K'ya göre ne oldu? Biraz daha azaldı. L'de ise tanecikler arasındaki boşluk bunlardan daha küçük olabilir, belki yok denecek kadar da az olabilir. Bu nedenle biz ne diyoruz? Tanecikler arası boşluk sesin süratini etkileyebiliyor diyoruz. Evet, diğer sorumuza bakalım. Işık ve sesin özelliklerini karşılaştırmak isteyen bir öğrenci yukarıdaki gibi bilgi kümesi oluşturmak istiyor. Peki buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi B bölgesine yazılamaz? Arkadaşlar neyi istiyor? B bölgesine yazılamaz. Yani B bölgesi dediğimiz şey hem ışık hem de sesin kesiştiği yer olduğu için demek ki ikisinin ortak olarak e, ikisi için de ortak olarak geçerli olmayacak olan maddeyi arıyoruz. Peki bakalım. A bölgesine yalnızca ışığa ait özellikler yazılacaktır. Evet, A bölgesi çünkü sadece ışıkla alakalı kısmı kapsıyor. B bölgesine ışık ve sesin ortak özellikleri yazılacaktır. Aynen biz de söyledik zaten. Hem ışık hem de ses için ortak olan özellikler yazılacaktır. C bölgesine yalnızca ışığa ait özellikler yazılacaktır. Evet. Şimdi bakalım şıklarımıza. Boşlukta yayılabilme. Arkadaşlar boşlukta yayılabilme. Şimdi biz ışıkla sesi kıyaslıyoruz. Biz ne demiştik? Ses boşlukta ilerleyemez. Hatta bununla ilgili e, iki tane örnek verdik. Bunlardan bir tanesi e, güneş ışınları oluşurken çekirdekte meydana gelen o büyük patlamaların hiçbir şekilde dünya tarafından sesinin duyulmaması. İkincisi de ne demiştik? Bir astronotun hemen arkasında iki tane uzay mekiği e, çarpışsa dahi astronot bu sesi duyamaz demiştik. Yani e, boşlukta yayılabilme ses için söz konusu değil. Işık için evet ama ses için değil. O yüzden doğru cevabımıza, ama diğerlerine de hızlıca bakalım. Enerji çeşidi olma. Evet, ikisi de zaten enerji çeşidi biliyoruz. Her yöne yayılma, ışık da ses de her yöne yayılabilir. Yansımaya uğrayabilme. Evet, ses de ışık da yansımaya uğrayabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin burada sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.